Efendim iyi günler. Bugün üzerinde duracağımız konu yazım kuralları. Özellikle okurken ve yazarken mutlaka ölçü almamız gereken temel kurallar bütünlüğü vardır. Değerli dostlar, gerçekten de yazım kuralları, imla kurallarına uymak çok önemlidir. Peki temel imla kuralları deyince aklımıza neler gelmekte? İşte bu başlıklar gelmekte. Biz bugün bu başlıklar üzerinde düşüncelerimizi özetlemek istiyoruz. Bunlardan ilki düzeltme işareti. Değerli dostlar, halk arasında bu işarete şapka deniyor. Ama doğru bir ifade değil diye düşünüyorum. Bu işaret bulunduğu hecede, kelimede inceltme yapıyor ise inceltme, uzatma yapıyor ise uzatma işareti verilir. Ya da genel adıyla düzeltme işareti diyebiliriz. Peki bu düzeltme işareti nerelerde kullanılmalı? Gerekli mi? Evet. Kimi zaman Türk Dil Kurumu'nun imla kılavuzunda da bu işaret kullanılmamıştı. Ama son yıllarda bu işaretin kullanılmasının gerekli olduğu idrak edildi. Aslında bu işareti en asgari düzeyde kullanabiliriz ya da hiç kullanmayabiliriz. E, peki ne yapmamız lazım? Efendim yirmi dokuz ses karşılığı alfabemizdeki harflerin sayısını artırmamız gerekiyor. Ve bir de <clears throat> bu işareti mutlaka kullanmamız gerekirse yazılışları aynı, e, ama okunuşları aynı ama anlamları farklı olan kelimelerde de zaman zaman karşımıza çıkıyor. O zaman da bu düzeltme işaretini kullanmamız gerekiyor. Örneklerde olduğu gibi. Mesela bir adet var, bir de adet var. Alem var, alem var. Hala var, hala var. Bunlar yazılışları, okunuşları aynı ama anlamları farklı kelimeler. Bu tür kelimelerde farklılıkları ortaya koymak açısından biz bu düzeltme işaretine ihtiyaç duyuyoruz değerli arkadaşlar. Yine Arapçadan ve Farsçadan dilimize geçmiş olan e, içinde ince G, K, L seslerinin bulunduğu kelimelerde biz e, düzeltme işaretine ihtiyaç duyuyoruz. Mesela bu illa ve değil, mahkum değil, la ve kum. Dolayısıyla ilavenin L'sinin inceliğini göstermek için, mahkumun K'sinin inceliğini göstermek için yanındaki ünlüleri biz değerli arkadaşlarım uzatıyoruz, inceltiyoruz ve düzeltme işaretine onun için bu kelimelerde ihtiyaç duyuyoruz. İstiklal, billur, tezgah, tezgah değil, tezgah. İşte bu türden özellikle Arapçadan, Farsçadan dilimize geçmiş olan kelimelerde bu tür düzeltme işaretlerine ihtiyaç duyuyoruz. Bir de Batı dillerinden dilimize geçmiş olan içinde ince L bulunan kelimeler vardır.
Bu kelimelerde de o ince L'nin inceliğini göstermek için yanındaki ünlüyü e, incelterek kullanıyoruz. Lahana, plak, plan gibi efendim bu tür örnek kelimelerde düzeltme işaretine yine ihtiyaç duyuluyor. Yine özellikle Arapçadan aldığımız bir mensubiyet eki, aitlik eki i var. Biz buna nispet i'si diyoruz. Ee, bazen siyaset gibi kelimelerde at, et, sondaki et, at, etler atılır. Doğrudan bu nispet i'si, mensubiyet eki i getirilir. Bazen de efendim doğrudan doğruya kelimenin sonuna bu ek eklenir. Pek çok kelime var Türkçe'de bugün başka dillerden geçmiş, özellikle Arapçadan siyasi, siyasetten siyasi, medeniyetten medeni, edepten edebi, dahilden dahili gibi pek çok kelimede biz bu düzeltme işaretini kullanmak mecburiyetindeyiz. Kullanmadığımız zaman ya iyelik eki, üçüncü tekil iyelik ekiyle yahut da yükleme hal ekiyle de karıştırmamış oluruz diye düşünüyorum. Bu nedenle bu yerlerde, bu bahsettiğimiz yerlerde düzeltme işaretlerine mutlaka ihtiyaç duyuluyor. İkinci bir yazım kuralı ile kelimesinin ek olarak yazılması. Değerli dostlar, ünlü ile biten bir kelimeye ek olarak geldiği zaman başındaki i ünlüsü y ünsüzüne dönüşür. Yani e, çevre gördüğünüz gibi e, y ünsüzü gelmiş, yardımcı ses gelmiş. Biz bunları ayrı da yazabiliriz. E, çevre ile de diyebiliriz ama ek olarak birleştirdiğimiz zaman bir kaynaştırıcı y sesine ihtiyaç duyuyoruz. Yapı ile yapıyla, konu ile konuyla, sözü ile sözüyle şeklinde kullanıyoruz. Ünsüz ile biten kelimeler ek olarak getirildiği zaman ne oluyor? Doğrudan doğruya hiçbir kaynaştırıcı ses gelmiyor. Ünsüzle bittiği için ilenin i'si atılıyor. Tabii kalınlık incelik uyumlar doğrultusunda la'lı şekillerde söz konusu oluyor. Kardeşle, çocukla, silahla örneklerinde olduğu gibi. Üçüncü şahıs iyelik ekinden sonra kullanılırsa büyük ünlü uyumuna uyar. Yukarıdakiyle benzer durumdadır. Arkadaşı, ölçüsü, babası gibi kelimelere eklendiği zaman babasıyla, ölçüsüyle, arkadaşlığıyla e, şeklinde e, görürüz değerli arkadaşlarım. Hem kaynaştırıcı ses ortaya çıkar. Y sesi hem de kalınlık, incelik uyum doğrultusunda e, la'lı şekillerinde görmüş oluruz. E, değerli dostlar, ken ekinin yazılışı. Ken bir emek yardımcı fiiliyle kullanılan e, bir ektir. Bu ek ayrı yazılabilir. İken şeklinde. Tek şekilli bir ektir. E, kalınlık incelik uyumuna uymaz. Kanlı şekiller yoktur. Bitiştirdiğimiz zaman <coughs> örneklerde gördüğümüz gibi yazarız. Okurken, yazarken, askerken, gelirken. Ayrı yazmamız icap ederse o zaman okur iken, ikeni ayrı. Yazar iken, asker iken gibi getiririz. Peki sor ekinin yazılışı.
Arkadaşlar, soru ekimiz malumunuz mı, mi, mu, mü'dür. Bu ek kesinlikle kelimeden ayrı yazılır. Soru ekinden sonra gelecek ekler ise soru ekiyle bitişik yazılır. Lütfen buna dikkat edelim. Örneklerde gördüğümüz gibi. Soru ekini ayırmak mecburiyetindeyiz. Bu temel bir kuraldır. Maalesef bu kurala genellikle e, öğrencilerimiz, aydınlarımız, üniversite öğrencileri veya yetişmiş bürokratlar vesaire, aydınlar, sanatçılar çoğu zaman uymuyor. Uymadığı için bu konudaki bilgisizlikleri diğer alanlara da sirayet ediyor. Karşısında bilinçli bir insan olduğu zaman onun bu eki ayırmamasından dolayı bile efendim gerçek anlamda kendini yetiştirmediği, doygun, duyarlı bir aydın niteliğinden uzak olduğunu belgelemiş oluyor. Bunu bu konuya dikkat eden insanlar söz konusudur. Onun için lütfen biz de dikkat edelim. Soru ekini kelimeden ayrı yazacağız. Örneklerde gördüğümüz gibi sonu, soru ekinden sonra gelecek ekleri ise soru ekiyle bitişik yazacağız. Değerli arkadaşlar, bizde iki tane ki vardır. Birisi ek ki'sidir gördüğünüz gibi, birisi de bağlama edatı ki'dir. Ek ki'si kelimeyle bitişik yazılır. Zaman bildiren kelimelerde kendini gösterir. Bulunma hal ekiyle birlikte kendini gösterir. İlgi ekiyle birlikte kendini gösterir. Her üç halde de kesinlikle kelimeyle bitişik yazılır. Ek ki'sidir. Zaten şu çizgi kendisinden önceki unsurlarla bitişik yazılacaktır anlamındadır. Bir de bağlama edatı ki vardır ki bu kelimeden ayrı yazılır. Yan cümleciyi esas cümleye bağlayan bir unsurdur. Örneklerde gördüğümüz gibi ve kesinlikle ayrı yazılır. Atatürk diyor ki başka bir cümle, temel cümle gelecektir anlamında. Türk milleti öyle bir millettir ki başka unsurlar gelecek anlamda. Temel bir cümle daha gelecek anlamındadır. Ancak maalesef bunun istisnaları var. Kalıplaştığı için bağlama edatı ki olmasına rağmen bu kelimelerde ki'ler bitişik yazılıyor. Halbuki, oysaki, sanki, madem ki. Bunu kim ayarlıyor? Bunu Türk Dil Kurumu yetkilileri ayarlıyor. Türk Dil Kurumu'nun imla kılavuzuna girdiği için biz de bu kurala uyacağız. Bir efendim karmaşa meydana getiriyor mu? Getiriyor. Peki bu ki'leri de burada ayırmak gerekir mi? Benim kanaatimce bu ki'leri de burada ayırmak gerekir. Çünkü ek ki'siyle karışıyor. Dolayısıyla beyin, beynin alışkanlık haline getirmesi zorlanıyor. Kanaatimce bunları da ayrı yazmak lazım. Ama bu benim kanaatime göre olmaz. Bu bir kolektif, bir efendim e, toplum bilinci halinde algılanmalıdır. Birlikteliğe varmamız gerekiyor. Eğer her, her alanda birlik ve beraberliği istiyorsak özellikle yazım kurallarında birliği sağlamamız gerekiyor. Onun için de Türk Dil Kurumu'nun imla kılavuzu bizim yegane ölçümüzdür. Değişinceye kadar, yeni bir kural getirilinceye kadar bu kurala uymak mecburiyetindeyiz diye düşünüyorum. Ama kanaatimi de ayrıca bildiriyorum. Değerli dostlar, bir bağlama edatı da D vardır. Bunların dört şekli yoktur. Ünsüz uyumlarına göre giren şekiller yoktur. Sadece dağlı ve d'li şekilleri vardır. Kesinlikle kelimeden ayrı yazılır. Gelsen de bir, gelmesen de. <clears throat> Sadece <clears throat> kalınlık incelik uyumuna uyar. Yani A'lı ve E'li şekilleri vardır. Kesinlikle T'lı ve T T'li şekilleri yoktur. Bulunma haleki da D, ta T ile karıştırmayın. Bu bağlama edatı da D'dir ve kelimeden ayrı yazılır. Gelelim büyük ve küçük harflerin yazılışı. Küçük harflerin yazılışı. Cins isimlerin ilk harfleri cümle içinde küçük yazılır. Örnekleri görüyorsunuz. Ay ve gün adları küçük harfle yazılır. Ay ve gün adları. Belirli bir tarih bildirmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları ise büyük harfle yazılır. Atatürk yirmi yedi Aralık'ta Ankara'ya geldi. Atatürk'ün yirmi yedi Aralık'ta Ankara'ya geldiğini göstermek için değerli arkadaşlar aralığın A'sı büyük yazılır. Belli gün, hafta, konferans adları cümle içinde küçük harfle yazılır. Hıdrellez, Nevruz, kitap vesaire. Ama bayram niteliği kazanmış ise gördüğünüz gibi Hıdrellez bayramı, Öğretmenler Günü, tıp bayramı gibi o zaman kelimelerin ilk harfleri büyük yazılıyor. Abla, dayı, abi, teyze gibi kelimeler küçük harfle yazılır. Türkan abla, Ali dayı, Özlem teyze, buralarda bu dayı, abla, teyze, amcanın efendim ilk harfleri küçük harfle yazılır. Büyük harflerin yazılışına gelince mısraların ve cümlelerin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Kimi şairler şiirlerinde e, dizelerin ilk kelimesindeki ilk harflerde küçük yazıyor bazen, sıra dışı olmak için midir bilemiyorum. Değerli arkadaşlarım, mutlaka e, mısraların ve cümlelerin ilk kelimesi, herhangi bir cümlenin ilk kelimesinin ilk harfi büyük harfle başlar. Dizelerinde ilk kelimesinin ilk harfi büyük harfle başlar. Bu bir yazım kuralıdır. Örnekleri de burada görmekteyiz. Mektuplarda hitapların ilk kelimesi büyük harfle başlar. İlk kelime büyük harfle başlıyor. Bazen ikinci kelimeler diğer hitaplarda büyük harfle başlatılıyor. Yani hmm, olabilir diye düşünüyorum ama kural gereği kelimenin, hitapların ilk kelimesinin ilk harfi büyük başlanır. Bunu bileceğiz.
Resmi yazılarda hitaplar ve makam ve ünvan bildirilen kelimeler büyük harfle başlar. Resmi yazılarda Sayın Valim dediğimiz zaman, efendim Sayın Bakan, Sayın Komutan dendiği zaman bütün hitaplarda, bütün kelimelerin ilk harfleri büyük harfle yazılıyor. Resmi yazılarda. Levhalar ve açıklamalar büyük harfle başlar. Görürsünüz bazen giriş, müracaat, başkan danışma. Bu da bazen kurallara pek uymuyor. İlk harfler böyle e, kelimelerin e, levhalarda açıklamalı büyük harfle başlamıyor. Yani bir e, önemsemeyiş diyelim. Belki göz ahengi ona müsait değil ama biz bunların hiçbirisini düşünmeyeceğiz. Yazım kılavuzunu, Türk Dil Kurumu'nun en son bastığı yazım kılavuzunu özellikle ölçü almak mecburiyetindeyiz. Bilimsel terimler büyük harfle başlar. Yeryüzü, yer, güneş, ay, Venüs anlamında. Eğer bilimsel terimler ise, gezegen isimleri ise, uzay isimleri ise bunların ilk harfi <clears throat> büyük yazılıyor. Gazete, dergi, kitap adlarını ve yazı başlıklarının her kelimesi büyük harfle başlar. Örnekte gördüğümüz gibi. Milli ve dini bayramın adları büyük harfle başlar. Örnekte gördüğümüz gibi. Millet, ulus, dil, boy, din, mezhep adları büyük harfle başlar. Arkadaşlar bu önemli, bu da önemli. Hepsi önemli, bu da önemli. Yani millet isimleri, e, ulus isimleri, mesela Türk bir millet ismi. Azeri Türk milletine bağlı bir ulus ismi. Kazak Türk milletine bağlı bir ulus ismi. Efendim Türkçe, Fransızca, Arapça bu kelimelerde, dil isimlerinde, din isimlerinde vesaire e, ilk harf mutlaka büyük yazılıyor. Özel adlardan türetilen bütün isim ve sıfatlar büyük harfle başlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tür örneklerde mutlaka ilk harf büyük olacak. Ünvanlar ve lakaplar büyük harfle başlar. Oğuz Kağan, Gazi Mustafa Kemal, Zübeyde Hanım gibi Kağan, Gazi, Hanım, Bey bunlar ünvanlardır, lakaplardır. Bunların ilk harfleri büyük yazılıyor. Şimdi yazım kurallarında en karışık görülen konulardan birisine geldik. Ayrı ve bitişik yazılan kelimeler. Ayrı yazılan kelimeler. Bunlar ikilemeler. İkilemeleri ayrı yazacağız. Konu komşu gide gide koşa koşa iri iri de bu kelimeleri birbirinden ayrı yazacağız. Ev, ocak, yurt kelimeleri ile kurulan birleşik kelimeler de ayrı yazılır değerli arkadaşlar. Kimi zaman Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzunda da bundan on beş yirmi yıl öncesinde bu kelimeler bitişik yazılıyor idi. Yayın evi bitişik yazılıyor idi. Ordu evi, sağlık ocağı bitişik yazılıyor idi. Ama son yanlış hatırlamıyorsam on on beş yıl içerisindeki yazım kılavuzlarında bu kelimelerin hepsi ayrıldı. Ev, ocak, yurt kelimeleriyle kurulduğu için. <clears throat> Böyle bir kural getirdiler e, dil bilimci dostlarımız, Türk Dil Kurumu yetkilileri. Biz de onların ortaya koyduğu ve imla kılavuzunda yansıyan şekliyle kabul etmek mecburiyetindeyiz. Neden? Birliğe ulaşabilmek için. Yazıda birlik çok önemli.
Birleştirmede yer alan kelimeler kendi öz anlamından korumuşlarsa ayrı yazılır. Van kedisi, dil bilgisi, ses uyumu, karayolu gibi. Fiillere gelince bir isim ve bir yardımcı fiilden kurulan birleşik fiiller ayrı yazılıyor. İsim yardım, var isim, kul isim, ilan isim ve e, bir yardımcı fiille kuruluyor. Etmek yardımcı fiil, olmak yardımcı fiili gibi bunlar ayrı yazılıyor. Atasözü ve deyimler de ayrı yazılıyor. Bunu zaten bu konularda hata yapmıyoruz. Atasözlerini ve deyimleri ayrı yazıyoruz. Genellikle hata yapmıyoruz. Gelelim bitişik yazılan kelimeler. Benzetme yoluyla nesnelere ad olan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Aslan ağzı. Bir aslanın ağzına benzetildiği, benzetildiği için bir bitkiye biz aslan ağzı adını vermişiz. Hanım eli de keza öyle. Keçi boynuzu, teke sakalı da öyle. Tekenin sakalına benzetildiği için. Bunlar birer bitki türü. Pekiştirme sıfatları bitişik yazılır. Yemyeşil, M, P, R, S ünsüzleri ile tekrarlanan pekiştirmeli sıfatlardı bunlar arkadaşlar. Geçen programlarımızda ifade etmiştik. Bunlar bitişik yazılıyor. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Aslı pazar ertesidir. Sütlü aştır. Ne içindir? Ama bunlar e, ses düşmesine uğradığı için, şuradaki e, e düştüğü için, şuradaki ü düştüğü için bunları pazartesini, sütlaşı, niçin şeklinde biz bitişik yazıyoruz. Vurgusu son heceye kaymış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Son heceye kaydığı için bunları bitişik yazıyoruz. Vurgu kaydığı için. Vurgusu son hecede bulunan ikilemelerde bitişik yazılır. Cızbız, hoşbeş, yüz göz, civciv, dırdır gibi. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu bitişik e, ayrı ve bitişik yazılan birleşik kelimeler konusu o kadar çok karıştırılıyor, o kadar çok birbirine giriyor ki yine kanaatimi e, öğrenmek isterseniz şöyle diyeyim. Bütün e, bu birleşik kelimeleri ayrı yazmak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Bütün birleşik kelimeleri ayrı yazdığımız takdirde acaba bitişik miydi, ayrı mıydı gibi sorunları ortadan kaldırmış olacağız ve e, yazıda birlikteliğe daha etkin kavuşacağız diye düşünüyorum. Ama imla kılavuzumuzda şekiller böyle olduğu için bu tür açıklamalarla ayrı bir bitişik yazılan kelimeler ortaya konduğu için zor da olsa bunlara uymak mecburiyetindeyiz. Ama bana sorarsanız ben bütün birleşik kelimeleri ayrı yazarım. Türkçenin genel yapısına da daha etkin olur diye düşünüyorum. E, cümlenin yapısından, cümlenin getirdiği anlamdan yola çıkarak onun hangi anlamda kullanıldığını anlamak daha kolay diye düşünüyorum. Çok değerli arkadaşlar.
<clears throat> Gelelim fiillere. Dilimizde Arapçadan giren bazı kelimeler ile Türkçe yardımcı fiillerin birleşmesine oluşan kelimeler, birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. İşte hissetmek, Arapçadan geldiği için reddetmek, emretmek, keşfetmek gibi bunlar yardımcı fiillerle birlikte bitişik yazılıyor. A, E, I, I, U, E ekleriyle yapılan birleşik fiiller birleşik yazılır. Baka kalmak, duru vermek, yazı vermek, uyuyakalmak, öyle yazmak. Şahsi kanaatimce biraz önce söylediğim gibi bunları da efendim ayrı yazmakta, bu yardımcı fiilleri de ayrı yazmakta yarar var diye düşünüyorum. Ama kılavuz böyle emrettiği için biz de bunlara uyacağız. Özel adların yazılışı. Türkçe özel adlar, kişi adlarının yazılışı gördüğünüz gibi buralarda hata pek yapılmıyor. Aman ha, özel adlar e, e, ilk harfleri büyük yazılır. Buna dikkat edeceğiz. Yer adlarının yazılışı, kuruluş adlarının yazılışı, yabancı özel adlar, kişi adlarının yazılışında yabancı özel adlar, Latin alfabesini kullanan dillerin özel adları olduğu gibi yazılır. Cervantes, Shakespeare, Beethoven, Rousseau şeklinde yazacağız. Ama hemen diyor ki arkasından yabancı kişi adlarının bir bölümü eskiden beri dilimizde Türkçe biçimiyle yerleşmiştir. Öyle yazacağız. Yani London demeyeceğiz, Londra diyeceğiz. Napolyon, Dostoyevski böyle yazacağız. Benim kanaatimce bir kere daha söylüyorum. Buralarda da karışıklığı ortadan kaldırmak için bütün yabancı dilden geçen kelimeler Türkçe söylenişlerine göre yazılmalıdır kanaatindeyim. Cervantes, Shakespeare şeklinde yazmamız, Beethoven şeklinde yazmamız, Rousseau tarafından Rousseau şeklinde yazmamız daha doğru ama imla kılavuzuna uymak mecburiyetinden dolayı biz böyle yazacağız, böyle yazacağız. Yabancı kişi adlarının bir bölüm dediği zaman zaten karışıklık meydana geliyor. İşte bu karışıklığı önlemek için kanaatim budur. Ama biz yazarken imla kılavuzu ne diyorsa bizim rehberimiz odur. Ona uymak mecburiyetindeyiz. İkinci, üçüncü kez söylüyorum. Sadece ben kanaatimi bildiriyorum. Yabancı yazılışa göre yazılan özel adlara gelen eklerden önce kesme işareti kullanılır. Gördüğünüz gibi Dante'den, Mozart'tan, Byron'u, Schiller'in şeklinde kesme işaretleri ayırıyoruz. Yer adlarının yazılışına gelince yabancı yer adları orijinal şekilde yazılır. Tamam, böyle yazalım. Ama hemen arkasından diyor ki bazı yabancı şehirlerin adları dilimizde Türkçe biçimiyle yerleşmiştir. Öyle yazacağız. Marseille yazmayacağız. Gnavra yazmayacağız. Cenevre diyeceğiz. Marsilya diyor. E kardeşim şunları da böyle yapsak, Türkçe söylemişlerine göre yazsak daha doğru olmaz mı? Bunu daha kural bütününe getirecek zaman içerisinde efendim bu sorunlar halletsek daha uygun olmaz mı? Olur. Ama maalesef imla kılavuzuna da bu konuda uymak zorundayız. <clears throat> Yine Başka ölçülerle karıştırmamak için tek ölçümüz imla kılavuzu. Ama diliyoruz ki imla kılavuzumuzda da bu kural bütünlükleri kanaatim doğrultusunda yeniden ele alınır. Ben söylediğim için değil, Türkçenin yapısına, söyleniş yapısına ve insanların algılama yapısına ve birlikteliği ortaya koymak özelliğine göre böyle düşünüyorum. Dağ tepe akarsu yazılışında yabancı yazılışı uyulur. Mississippi, Ariel, Limak, şuradaki gibi yabancı yazılışa göre uyulur diyoruz. Yabancı kökenli kelimelerin yazılışı. İki ünsüzle başlayan batı kökenli kelimeler bu iki ünsüz arasında ünlü almadan yazılırlar. Evet, böyle yazılıyorlar. Bu da Türkçenin söyleniş yapısına aykırı. Mutlaka G ile R arasında, P ile R arasında bir ünlü getirmemiz lazım. Ama yabancı söylenişi dikkate alarak iki ünsüzle başlayan bu kelimelerde iki ünsüz arasında ünlü almadan yazıyoruz. Nereye kadar yazacağız bilemiyorum ama bu kurala uymak mecburiyetindeyiz. İçinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan yabancı kelimeler arasında ünlü koymadan yazılır. Kilogram, yukarıdakinin bir benzeri, gangster, biyografi, orkestra, telgraf gibi kelimeleri böyle yazacağız. İki ünsüzle biten batı kökenli alıntılar ünsüzler arası ünlü koymadan yazılır. Aks, lüks, form, modern, film. Oysa ki Türkçe söyleniş yapısına aykırı. Akistir, lüküstür. Zaten halk kendi e, mahallesinde, yöresinde, köyünde bu kelimeler lüküs, akis, modern şeklinde ünlüler getirerek kullanıyor. Neden yazıda da Türkçe söylenişine göre yazılmasın diye tekrar soruyorum. Ama kural gereği böyle yazacağız diyorum. Batı kökenli kelimenin bünyesine gelir olduğu gibi kalır. Dogma, filolog, paragraf, arkeolog. Tamam. Yaygın olarak kullanılan batı kökenli kelimeler Türkçe yazılış kurallarına göre yazılır. Asfalt, dekan, virüs, radyo ve benzeri. İki ünsüzle biten, biten bazı Arapça ve Farsça kökenli kelimelerde bu iki ünsün arasına bir ünlü girer. Doğrudur. Türkçe söyleniş tarzı, Türkçe hece yapısı doğrultusunda doğrudur. Nutuk diyeceğiz, hüküm diyeceğiz, ömür diyeceğiz. Yazıda da konuşmada da bunları böyle kullanacağız. Ama sonra bir eke, bir ünlüyle bağlantı kurulduğu zaman da nutuk, nutuka değil, nutka diyeceğiz. Hüküme değil, hükme diyeceğiz. Ömüre değil, ömre şeklinde bu sefer bu ünlüleri tekrar düşüreceğiz. Sayıların yazılışına gelince, edebi karakter taşıyan metinlerde sayılar yazıyla yazılır. Edebi karakter taşıyorsa, matematikte, geometride, fizikte değilse, fizik derslerinde değilse, yazı, sayılar yazıyla yazılır. Saat ve dakikalar metin içinde yazıyla yazılır. Böyle yazacağız.
Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Ama para ile ilgili işlem ve belgeler sayılar birleşik yazılır. Herhangi bir sahtekarlığı, dolandırıcılığı engellemek için buradaki sayılar bitişik yazılıyor. Sadece mesela senetlerde böyle yazılır. Ama onun dışında kelimeler, sayılar ayrı yazılır. beş ve beşten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır. Örneklerde görüyorsunuz. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. iki rakamla iki kesme işareti şer demeyeceğiz. İkişer, beşer, onar, onar, biner, biner şekli yazacağız. Sıra sayılar rakamla ve yazıyla gösterilebilir. Böyle de gösterebiliriz, böyle de yazabiliriz. Böyle de gösterebiliriz, böyle de yazabiliriz. Sayılarda kesirler virgül ile ayrılır. Örnekleri görüyoruz. Hükümdar kral adlarında kullanılan rakamlar hükümdarın kralın adından önce gelir. Üçüncü Selim diyeceğiz. Selim üç demeyeceğiz. Murat dört demeyeceğiz. Mehmet üç demeyeceğiz. Üçüncü Mehmet, ikinci Mahmut, beşinci Henry diye yazacağız ve konuşacağız. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, bu son uyarım çok önemli. Türk Dil Kurumu yazılım kılavuzunun başlangıç bölümünde bulunan yazım kuralları hakkında ki açıklamaları ölçü almak zorundayız. Ancak bu biçimde kural birlikteliğine ulaşmış bulunuruz. Yazım kurallarında bazı eksiklikler, bazı rahatsızlıklar, kafayı bulandıracak bazı özellikler bulunsa da bizim elimizdeki Türk Dil Kurumu'nun son bastığı, mesela iki bin yirmi iki yılında basılmış olan, muhtemelen bazı noktalarda iki bin yirmi iki bin on beş yılında basılan imla kılavuzlarından farklı olabilir. İşte onun için biz Türk Dil Kurumu'nun son bastığı imla kılavuzunu elimizin altında tutacağız. Her fırsatta üşenmeden sabırla biz yazım kurallarında herhangi bir rahatsızlık hissettiğimizde, doğrusunu yazma hissettiğimizde mutlaka son basılan imla kılavuzuna müracaat edeceğiz, bakacağız. Hem de sabırla, üşenmeden bunu yapacağız. Her alanda bizim milletimizin, toplumumuzun birlikteliğe ihtiyacı vardır. Yazım kurallarında da bir ve beraber olmak mecburiyetindeyiz. O zaman başarıya ulaşırız. O zaman huzurlu ve mutlu oluruz. O zaman kendimizi daha çok güçlü hissederiz. Çok değerli arkadaşlarım, bugün yazım kuralları hakkında düşüncelerimi paylaştım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.